Bildiğiniz üzere Roblox yasak ve oynamak için herkes e, bir şeyler yüklüyor. Bakın arkadaşlar, şu uygulama var ya.
Hı hı.
Şöyle bir anahtar işareti olacak. Bu uygulamada arkadaşlar şu butona basıyorsunuz ve bağlanıyorsunuz.
Bir dakika.
Masına
Tamam, bir dakika.
Gir.
sarılıyor.
Gir, tamam. Şöyle bağlı yazıyor arkadaşlar.
Bağlı.
Gir Roblox'a. Gir. Arkadaşlar bu arada yüzde yüz gerçek, yalan değil. Gördüğünüz gibi açıldı.
Bu uygulamayı deneyin, siz de Roblox'tan mahrum kalmayın.
<laughs> Yani deneyin görün.
Yani oyun da oyna.
Neyse arkadaşlar.